Herkese merhabalar. Nefis bir salata tarifim var sizlere. Sıcak havalarda rahatlık ile yapabileceğiniz bu güzel salatayı mutlaka denemelisiniz. Haşlanmış patates ve salatalıktan oluşuyor. Patatesleri gördüğünüz gibi rendeledim. Soğumuş olması gerekiyor. Üzerine salatalıkları çok küçük olacak şekilde doğrayıp ekliyorum. Daha sonra bir tutam dereotunu da ince doğruyorum ve dereotunu da doğradıktan sonra sosunu hazırlıyorum. Sosu için olan malzemeleri koyuyorum. Dereotunu da içine ilave edip karıştırıyorum. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi videomun altındaki açıklamalar kısmında sizler için yayınlayacağım. Sos malzemesini güzelce salatalık ve patatesi ekleyip karıştırdıktan sonra servis tabağına alıyorum. Düzeltiyorum ve süslüyorum. İnce dilimlenmiş